Değerli takipçilerim merhaba. Bu hafta Migros marketlerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Şöyle Migros marketlerde yudum beş litre ayçiçek yağı oluyor. Satış fiyatı yüz seksen dokuz lira doksan kuruş. Şöyle devam edelim. Mutlu makarnalar var, ince uzun. Ondan sonracıma şöyle bir tane de yüksük var. Bunların çeşitleri değerli takipçilerim beş yüz gramı on üç lira elli kuruş. Şöyle ilerliyoruz yavaş yavaş. Migros toz şeker var beş kilogram. Bunların da satış fiyatları unun un koymuşlar elli yedi lira doksan kuruş. Şöyle Jans Dolce Light mı nedir okuyamadım tam olarak. Her neyse Starbucks'mış pardon, dört çarpı yirmi üç gramı altmış dört lira doksan kuruş. Efor siyah çay Rize bir kilogram ise Money indirimine seksen yedi lira doksan kuruş. Bu hafta Migros marketlerde indirime düşmüş değerli takipçilerim. Şöyle ton balıkları var. Migros marketin salatalıkları var. Ton balıkların satış fiyatları iki çarpı yüz altmış gramları altmış iki lira elli kuruş. Şöyle Migros'un turşusu, yani salatalık turşusu diyelim. Bunun ise satış fiyatı bu hafta Migros marketlerde yirmi iki lira elli kuruş. yetmiş yılımızı her gün kutluyoruz diye teşhirlerde yazılar var, bilginiz olsun. Heinz ketçaplar var. Ketçap, mayonez diyorlar. dört yüz altmış ketçap, mayonez iki yüz on beş diyorlar. elli dört lira doksan kuruş ikili paket Money indirimine. Şöyle gördüğünüz gibi Fairy'leri indirime açmışlar. Bulaşık makinesi ürünlerinde yüzde yirmi beş indirim diyorlar. İkili Fairy'ler Migros marketlerde dört yüz sekiz lira doksan dört kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Fairy'lerin yetmişlileri var. Bunların ise satış fiyatları üç yüz elli beş lira altmış dokuz kuruş. Şöyle bir tane daha Fairy var. Platinum kaçlı oluyor bakıyorum sizin için. otuz üçlü diyorlar. Bunlar da ise yüzde yirmi beş indirim diyorlar. dört yüz sekiz lira doksan dört kuruş. Şöyle ilerliyoruz değerli takipçilerim. Gelenler diyorlar mutfak gereçleri de bu hafta Migros marketlerde yüzde kırk indirimde. Şöyle bir porselen fincan takımı yüz on iki lira seksen beş kuruş, yüzde kırk indirim diyorlar. Şöyle size göstereyim çeşitlerini. Kase ise bu da yirmi lira on kuruş Migros marketlerde, bilginiz olsun. Bu da ton balıkları diyorlar. yüzde otuz da indirimdeymiş bu hafta Migros marketlerde de ekstra. Mesela bakıyoruz iki çarpı yüz elli gramı altmış dokuz lira doksan üç kuruş. Bu hafta Migros marketlerde ton balıkları da indirimde.
Şöyle koskocaman makarnalar var. Makarna ürünlerinde ayın ürünü demişler. İkincisi yüzde elli indirimli diyorlar değerli takipçilerim. Mutlu makarna ve bunların satış fiyatları on üç lira elli kuruş Migros marketlerde. Şöyle Ülker paylaşmalık üçlü paketler var. Fındıklı diyorlar, doksan gramı on beş lira elli kuruş. Şöyle albeniler var. Bunların ise satış fiyatları otuz altı gramı yedi T L Migros marketlerde. Devam ediyoruz. Migros'un şöyle göstereyim size ıslak havluları var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları hemen söylüyorum. kırk beşli oluyormuş. yedi T L Migros marketlerde. Bakalım başka bu hafta Migros'larda neler var? Palmolive sabunlar var şöyle el yıkamak için. Bunların ise yüz mililitre oluyor. Bu da yüzde kırk indirim diyorlar. yetmiş üç lira on dört kuruş. Şöyle feyriler var, şöyle göstereyim size. Limonlusu. Bunun ise satış fiyatı bir buçuk litre diyorlar. yüz on bir lira doksan kuruş. Şöyle Cif'lerin Power spreyleri var. Bunların ise satış fiyatları, bu da Money indirimeymiş. elli yedi lira doksan kuruş yedi yüz elli mililitreleri. Şöyle Eco on ikili tuvalet kağıtları Migros marketlerde Money indirimine kırk dört lira doksan kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi on ikili oluyor. Şöyle Familya'nın on altılı havluları oluyor. Bunların ise satış fiyatları Money indirimine yüz on dokuz lira doksan kuruş bu hafta Migros marketlerde. Şöyle persiller var değerli takipçilerim. yirmi dört yıkamalılar yüz kırk dokuz lira doksan kuruş, nokta altı yüz doksan litre diyorlar. yüz otuz iki lira doksan kuruş bunların da satış fiyatları bu hafta Migros marketlerde. Perwoller var şöyle, bunlar da sıvı çamaşır yıkama deterjanı oluyor. iki nokta yetmiş beş litresi yüz altmış altı lira elli kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.